İnsanlara aşırı bağlılık duyan biriyseniz ya da kaygılı, endişeli bağlanma stiline sahipseniz bu video işinize yarayacak. Çünkü kullanabileceğiniz en güçlü araçtan bahsedeceğim. O da kopukluk, yani detachment. Benim hikayemin özünde bambaşka bir kadın var aslında. İnsanların ne dediğine, nasıl davrandığına, ne yaptığına göre kendini endeksleyen, bir taraftan diğer tarafa sorgusuz sualsiz fırlatılan bir kadın vardı. Şu ankinden bambaşka birisi. Sanki ben okyanusta dalgaların götürdüğü yere giden küçük bir yosun parçası gibiydim. Kendimin farkında değildim. İnsanların modumu, mutluluğumu, üzüntümü, her şeyimi belirlemesine izin veriyordum. Kontrolü onların eline vermiştim. Çünkü henüz kopukluk nedir bilmiyordum. Kopmak nedir bilmiyordum. Aşırı bağlanıyordum. Ama sonradan sonraya anlıyorum ki kopukluk aslında duyguları tamamen göz ardı etmek, onları görmezden gelmek değil. Onları tanımak, buna rağmen onlardan korkmamak demek. Sevgilinden ayrılmak değil, arkadaşlıklarını bitirmek değil. Çoğu zaman insanlar olarak bir durumun, bir olayın kontrolümüzün dışında gelişmesini kaldıramıyoruz. Ama sonra ne oluyor? O durum, o olay her neyse bizi içine çekiyor. Sanki bir sünger gibi emiyor. Biz onun tarafından yönetiliyoruz. İşte kopukluk tam burada devreye giriyor arkadaşlar. Kopmak demek, detachment demek, bir durum karşısında herhangi bir kontrolümüz olmasa bile yine de bir hükmümüzün, yine de bir etkimizin olması demektir. Onlar tarafından yönetilmemek demektir. Bizim onları yönetmemiz lazım. Bizim duygularımızı yönetmemiz lazım. Her şey bizim yansımamızsa neden ben başka insanların vizyonunu, resmini kendi resmim içine dahil edeyim? Tabii ki de onları dinleyeceğim. Tabii ki de onlara ihtiyacım var. Ama onlar beni etkilemeyecek. Onlar belki de küçük bir iğne deliği kadar tesir edebilir. Ama bana doğrudan bir etkisi yok. Her şeyde geçerli. İster evlilik olsun, ister çocuk olsun, ister işte partnerinizin size nasıl davrandığı olsun, karşınıza çıkacak insanlar olsun. Bunları çoğu zaman kontrol edemiyoruz arkadaşlar. Ve etmeye çalışmamalıyız da zaten. Sen kimsenin fikirlerini yormaya çalışmamalısın. O senin sorumluluğun değil. Bir insanı kontrol etmek senin sorumluluğun değil. Senin haddin değil. Kimsenin iradesine karışmak gibi bir hakkın yok. Aynı zamanda insanlar istemeden onlara yardım etmek bile tehlikeli bir durum. Onları iyileştirmeye çalışmak bile tehlikeli bir durum. İşte bunlardan kopmak, bunlardan sıyrılmak, kopma sanatı demek. Zorla kendini sevdirmeye çalışamazsın. Zorla bir insanı kendine çekmeye hiç çalışamazsın. Bu arada ben sizinle konuşmuyorum yalnızca. Kendime de söylüyorum bunları. Bundan birkaç sene önce özgüveni yerle bir olmuş Hazal'a da söylüyorum. Sevgilisinin telefonunu karıştırıp Hoşlanmadığı bir şey gördüğünde o ilişkiyi bitirmeye cesaret edemeyen Hazal'a da söylüyorum bunları. Aslında kopukluk burada devreye giriyor. Çünkü fazla cesarete ihtiyacınız olmadığını anlıyorsunuz. Yalnızca kopmaya ihtiyacınız olduğunu anlıyorsunuz. Kimsenin hayatında ne yaptığını kontrol edemeyiz. yedi yirmi dört fikirlerini monitör edemeyiz arkadaşlar, izleyemeyiz. O yüzden sevgilinin telefonuna bir dahaki sefer karıştıracağın zaman, bakacağın zaman bunu aklına getir. Bu kadar zahmet ettin, girdin, mesajlarını okudun, hoşlanmadığın bir şey gördün diyelim. İlla ki bulacaksın çünkü. Ayrılabilecek misin? Ayrıl hadi. Buna cesaret edebilecek misin? O ilişkiyi bitirmeyi kesiyor mu gözün? Çoğunuz ve çoğumuz buna hazır olmadan e, fevri bir şekilde içgüdülerimizi hareket ederek telefon karıştırıyoruz. Çevrelerini kısıtlıyoruz sevgililerimizin ya da bilmiyorum küçük şeylerden kavga çıkarıyoruz. Ama onaylamadığımız bir şey görünce ayrılabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü ben kontrol etmeye bu kadar bağlandıkça, insanlara bu kadar bağlandıkça, onların davranışlarına bu kadar sıkı sıkı tutundukça sürekli bununla ilgili sınavlar veriyordum. Sürekli bununla ilgili dersler alıyordum. Karşıma hep o frekansta şeyler çıkıyordu. Ben itiraf etmek istemesem de bir şeyleri aşırı kontrol etmeyi seven bir insanım. Sanki karşımdaki insan için bir senaryom var. O insan o senaryonun dışına çıktığında ben ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Nasıl olur da benim istediğimi demez. Nasıl olur da benim istediğimi yapmaz gibi. Ya da daha pasif bir şekilde düşünelim. Nasıl olur da benim düşüncelerimi okuyamaz? Nasıl okuyacak? Şimdilerde anlıyorum ne kadar gereksiz davrandığımı, ne kadar dolaylı yollardan, saçma yollardan ilerlediğimi. Şey diyordum işte, beni seviyor mu? Benden hoşlanıyor mu? Benim komik olduğumu düşünüyor mu? Benim zeki olduğumu düşünüyor mu? Önemi var mı? Gerçekten önemi var mıydı? Zaten yeterince derine inseydim, kendimi yeterince sorgulasaydım, bu soruların onunla değil kendimle ilgili olduğunu görürdüm. O yüzden bu kadar seviniyorum kopabildiğime bir şeylerden. Sevgilimden ayrılmadım ya da arkadaşlıklarımı bitirmedim ya da bir şeyleri silip atmadım. Çünkü kopukluk bu demek değil. Ama artık insanlara sorumluluk yüklemeyi bıraktım. Yükümlülük yüklemeyi bıraktım. Onlar için bir script, onlar için bir kurgu yazmaktan vazgeçtim. Bıraktım istedikleri gibi, istedikleri şeyi söylesinler. Eğer benim amacıma, benim olduğum insana hizmet ediyorsa ne ala, hayatımda kalabilirler. Ama diğer türlü bana iyi gelmiyorsa tamam, o zaman bağları koparabilirim. İletişim kurduktan ve onlarla konuştuktan sonra. Çünkü hiçbir zaman değer verdiğim insanı pat diye işte paldır küldür hayatından çıkarabilen birisi olmadım. Çünkü bu bencillik çoğu zaman sınır koymakla karıştırılıyor. Ama kesinlikle değil. Sen insanları kaybetme korkusuyla yaşayan biri olarak, endişeyle onlara sımsıkı tutunan biri olarak, sürekli kaygı duyan biri olarak güvenliğe ihtiyaç duyuyorsun aslında. Stabiliteye, istikrarlığa, sağlamlığa ihtiyacın var. Ve bu sağlamlığı başkası sağlayamaz. Hayatında duyduğun o eksiklik var ya hani, Bir şeyleri tamamlama isteği var ya, o başka bir insanla tamamlanacak bir şey değil. Senin kurduğun sağlam bir tapınakla, sağlam bir alanla görebileceğin, hissedebileceğin bir şey. Üzgünüm ama kimse sana onlara güvenebileceğini kanıtlamak zorunda değil. Onlara böyle bir sorumluluk yükleme. Tamamen senin sorumluluğun çünkü. Bir insan sizinle bütün sosyal medya şifrelerini de paylaşabilir. yedi yirmi dört nereye gittiğini, ne yediğini, ne içtiğinin hesabını da verebilir. Sizi herkese, herkese övedebilir. Bütün arkadaşlarıyla, ailesiyle, annesiyle, babasıyla tanıştırabilir. Ama yine aldatabilir. Oluyor yani arkadaşlar, görüyoruz. Kendimizi kandırmaya gerek yok. O yüzden güvenmek için kanıt aramak yerine kendine sor. Neden güvenemiyorsun? Neden sağlıklı bir şekilde bağlanamıyorsun? Veya neden tamamlanmak için o insana ihtiyaç duyuyorsun? Hep duyuyorsunuzdur. Biz bir elmanın iki yarısıyız. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Biz şöyle yapıyoruz, biz böyle yapıyoruz falan filan. Bunun ne kadar yanlış olduğunu şimdilerde anlıyorum. Hayır, biz bir elmanın iki yarısı değiliz. Biz bir meyve tabağı oluşturan iki tam elmayız. Ne ben o olmadan eksik, ne de o ben olmadan eksik. Bu yüzden kendine sağlam bir eşik yaratman şart. Evet, etrafında olanlar var. Etrafında olup biten şeyler var. Güzel şeyler de gerçekleşiyor kimi zaman. Kimi zaman pastaya güzel şeyler de ekleniyor. Ama bundan öteye geçmiyor. Bazı şeyler pastayı devredebilir. Aromasını da bozabilir. Tadını da bozabilir. Şeklini de değiştirebilir. Sallayabilir. Ama bunlar zaten pastayı pasta yapan şeyler değil ki. Anlıyorsun değil mi ne demek istediğimi? Bir şeyler seni üzebilir ve sen normal olarak bir insan olduğun için bunu hissedebilirsin. Acıya bağışıklığı olan bir robot değilsin. Ama dıştan gelen etkiler en fazla küçücük bir iğne deliği kadar etki yaratabilir sende. Fazlası olamaz. Fazlasına izin vermemelisin. İşte kopukluk bu demek. İstersen bin kez, istersen milyon kez kırıl. Ne dokun değişecek ne de kaliten. Bazen toksik ilişkilerine inatla sarılan insanlar görüyorum. Bir şeylerin doğru olmadığını hissetseler bile o ilişkide kalmak için ultra çaba sarf ediyorlar. Kopamıyorlar. Bunun temelinde şunu yattığını düşünüyorum. Kendi kendinize vakit geçiremiyorsunuz. Kendi kendinize yetemiyorsunuz. Kendi kendinize bir dizi bile izlemek istemiyorsunuz. Dışarı tek başınıza bile çıkmak istemiyorsunuz. Ne yapacağım tek başıma? Birileri yanımda yokken. Ne yapayım? Neden tek başıma yemek yiyeyim ki? Vesaire diyen birçok arkadaşım da var benim çevremde. Ama ben bu huyumu çok seviyorum. Hiçbir zaman kimseye ihtiyaç duymadım bir yerlere gitmek için. Yalnız seyahat de ettim. Yalnız başka ülkelere de gittim. Ve beni bunun ne kadar büyüttüğünü anlatamam. Yeterince altını çizebileceğimi düşünmüyorum. Öyle şeyler öğrendim ki konfor alanımdan çıkmaya kendimi zorlayarak, bir şeylere cesaret ederek öyle büyüdüm, öyle geliştim ki, öyle bambaşka bir insana dönüştüm, öyle gerçekliğimi değiştirdim ki Bunu herkese ama herkese tavsiye ediyorum. Ülke değiştiremezseniz şehir değiştirin. Şehirden dışarı çıkamıyorsanız bilmiyorum, bir yere gidin, yürüyün, parka gidin. Tek başınıza düşüncelerinizi dinlemekten korkmayın. Çok korkuyorsunuz. Yalnız kalacağım da o düşüncelerim beni yiyip bitirecek diye. O kadar korkuyorsunuz ki gerek yok, her düşünce gerçek değil. Hepsi aslında akıp gidebilir. Duygularınız hemen sönebilir, iyileşebilir. Birazcık zaman verin kendinize. Aslında yeterince derine indiğin zaman her şeyin ama her şeyin kendi sesin olduğunu görürsün. O yüzden neden başka yankıların, neden başka ekoların seni etkilemesine izin veriyorsun? Bunlar lütfen kafanı karıştırmasın. Bu görüntü de senin, bu yansıma da senin, bu beden de senin, bu zihin de, bu ruh da, bu kalp de senin. Ve hayatının sonuna kadar bununla yaşayacaksın, yaşamak zorundasın. O yüzden artık kendinle kavga etmeyi bırak. Çünkü hiçbir manası yok. Birazcık sohbet niteliğinde olduğu için aslında doğaçlama konuştum. Bazı düşüncelerim dağınık gelmiş olabilir ama umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Sizi çok öpüyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz diyorum.